İşlerimizin hayatımızdaki öncelik sırası aynı değildir. Günlük planlarımızda oyun, eğlence gibi etkinliklerimize öncelik vermek diğer işlerimizi de olumlu etkileyecektir. Unutmayalım, öğrenciyken hayatımızdaki en önemli şeylerden biri de ders çalışmaktır. Bu dengeyi iyi kurduğumuzda başarı kaçınılmaz olacaktır. Şimdi sizlere bir metin okumak istiyorum. Bu metinde zaman yönetiminin önemini daha iyi anlayacaksınız. Öğretmen elinde büyükçe bir kavanozla sınıfa girdi. Ders konusu zamanımızın kıymeti ve zamanımızı en iyi şekilde nasıl değerlendirebileceğimiz idi. Elindeki kocaman kavanozu masasına indirdi. Önceden hazırlamış olduğu taşları kavanoza dikkatlice yerleştirdi. Kavanoza başka taş sığmayana kadar yerleştirmeye devam etti. Daha sonra sınıfa dönüp "Kavanoz doldu mu?" diye sordu. Sınıftaki öğrenciler hep bir ağızdan "Evet" diye cevapladılar. Bunun üzerine öğretmen önündeki bir kutudan çakıl taşları çıkardı ve büyük bir dikkatle kavanozdaki büyük taşların arasına yerleştirdi. Sonra sınıfa dönüp "Kavanoz şimdi doldu mu?" diye sordu. Bu soruya "Galiba doldu" diye cevap aldı. Bunun üzerine başka bir kutuyu açtı ve içinden çıkardığı kumu büyük taşlar ve çakılların arasını dolduracak şekilde kavanoza boşalttı. Yine sınıfa döndü ve "Kavanoz şimdi doldu mu?" diye sordu. Bu kez "Hayır, henüz dolmadı" cevabını aldı. "Doğru söylediniz" dedi ve masanın üzerindeki su dolu sürahiyi aldı. Kavanoza boşaltmaya başladı. Kavanoz ağzına kadar doluncaya kadar boşaltmaya devam etti. Artık kavanoz tamamen dolmuştu. Öğretmen deneyin sonunda sınıfa döndü. "Bu deneyden hangi sonucu çıkarabiliriz?" diye sordu. Gelen birkaç cevabı dinledikten sonra sınıfa bu kez şu soruyu yöneltti. Yerleştirme işlemine büyük taşlardan değil de kum, su veya çakıllardan başlasaydık, bunca malzemeyi kavanoza yerleştirebilir miydik? Bir süre düşünen öğrenciler bu soruyu hayır diye yanıtladılar. Bu cevap üzerine öğretmen konuşmasını şöyle sürdürdü.
Hayatımızdaki büyük taşları da önceden belirlemezsek hiçbir zaman başarıya ulaşamayız. Şu anda öğrenci olduğunuz için okul dersleriniz sizin hayatınızdaki büyük taşlardır diyelim. Oyun, eğlence ve benzeri etkinlikleriniz de küçük taşlar olur. Siz büyük taş olan derslerinizi ihmal edip günlük işlerinize küçük taşlar olan diğer etkinliklerden başlarsanız ve bunu alışkanlık haline getirirseniz hiçbir zaman ders çalışmaya vakit bulamayacaksınız. Ancak şimdilik büyük taşlarınız olan derslere çalışmayı birinci önceliğiniz olarak belirlerseniz yapmak istediğiniz diğer etkinliklere istediğiniz kadar zaman bulabilirsiniz. Bu metinden çıkardığınız sonuç.